İktidarda kim olursa olsun senin hayat standartını yükseltmiyorsa gerekeni söyleyeceksin kardeşim. Kimseden çekinmeyeceksin. Bizim insanımız asil olduğunu unutuyor, anladın mı? Vekilden korkuyor. Bir simit 7,5 lira ya. 7,5 lira yani bir simit. Yani bu insan önceden çay simit hesabı yapılıyordu. Şimdi yaptığın zaman ondan daha beter durumdasın. Ama durumu kötü olan insanlar iyice kötüye gidecekler. Yani ben kendi insanımız adına çok üzülüyorum. Çok çabaladık aslında bir şeyler <laughs> değişsin diye de. Kimse oralı olmadı. Şimdi herkes ah vah diyor ama iş işten geçti. Çeksinler, müstahaklar.
Akaryakıta bugün tekrardan 2 TL zam geldi.
Zaten evet, haklısınız. <laughs> Şöyle bu sürekli bu zamların gelmesi aslında insanlar rahatsız etmesi gerekirken bizim insanlarımız vurdum duymaz. Çok rahatlar. Ben kendim muhasebeciyim, mali müşavirim. Hatta şu an burada da bir dershaneye geldim. Ya ben açık konuşayım mı? Böyle eşim bir ara bana dedi ki sana mikrofonu uzattıklarında böyle çok rahat konuşma dedi. Çünkü ben çok rahat konuşuyorum. Çünkü benim bir sıkıntım yok ama ben bizim milletimiz adına gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü durum gittikçe kötüye gidiyor. Çünkü bu akaryakıta, enerjiye gelen zam doğal olarak her şeye gelecek. Ekmeğine de, suyuna da vesairesine, her şeyine gelecek. Bir şekilde standardı yüksek olan insanlar bunu bir şekilde absürt edebilir ama durumu kötü olan insanlar iyice kötüye gidecekler. Yani ben kendi insanımız adına çok üzülüyorum. Çok çabaladık aslında bir şeyler <laughs> değişsin diye de. Kimse oralı olmadı. Şimdi herkes ah vah diyor ama iş işten geçti. Çeksinler, müstahaklar. Zaten normal standardının altında olan işte aracı vesaire olmayanlar dert etmiyor ama kardeşim seni de dolaylı olarak yiyeceğini içeceğini etkiliyor. Yani bizim insanımız her şeyini etkiliyor. Şimdi örnek, şimdi bütün belediyeler toplu taşımalara zam yaptı. Adam haklı kardeşim yani. <laughs> Sen ona kızma. <laughs> Ona bu akıt zammı yaptıran hükümete kız yani. Hani tepki kime vereceğimizi de bilmiyoruz. Tuhaf bir insan milletiz. Yani şu an 2,5 yaşında kızım var. Ya bu ülke için geleceği düşünemiyorum ya. Samimi söylüyorum yani. Şimdi eşimle düşünüyoruz ne yapsak? Kız 18 yaşına geldiğinde nereye göndersek? Çünkü ben bu hükümet değil başkası da gelse bunun sistemin değişeceğine inanmıyorum, anladınız mı? Çünkü bizim insanımızda idare edilme diye bir durum var. Yani ya durumundan şikayetçi olacakları bir şey yok. Ya kardeşim insanlar bir yaşam standardına bakar, bir gezmenize tozmanıza bakın. Ya 80 yaşına gelmiş adam ülkesinin toprağını bilmiyor yani, anladın mı? Yaşamak zannediyorlar bunları. Değişmez. Şimdi hala bakıyorsun tepki kim veriyor? Kim gösteriyor tepki? Kardeşim <laughs> seçimden önce dolar 19 liraydı, şimdi 26 lira. Sen dolarla mı şey yapıyorsun? Her şeyin ithal senin. Her şeyin ithal. Ben muhasebeciyim. Her şeyin ithal. Dolarsız bir iş yapın şeyin yok ki. Onun için bizim ülke insanımızda bir şey olmaz. Bu benzin ben size söyleyeyim. Bu yıl sonuna kadar 40 lira. Şu an Brent petrol 86 dolar oldu. Gittikçe de artıyor. Ülkenin durumu buraya gidiyor. Enflasyonla yaşayan bir ülkesin. İşte görüyorsunuz Merkez Bankası'nı. %25'ti bu senenin sonu enflasyon tahmini. %58'e çıkardı. O da ben size bir şey söyleyeyim. <laughs> O değil de o ona o dedirttirdiler. Yani hani de bu kadar de dediler. Kötüye gidecek iyice. Ben inanmıyorum. Ben erken seçim olacağına da inanıyorum mesela. Bu belediye seçimlerini bence bekliyorlar. Belediye seçimlerinden sonra belki bir şeyler olabilir.
Ama ülkenin düzeleceğine inanmıyorum. Şimdi asgari ücrete zam yapıldı. 11.402 lira oldu. Eline gelmeden eridi her şey. Şimdi bir simit 7,5 liraya. 7,5 lira yani bir simit. Yani bu insan önceden çay simit hesabı yapılıyordu. Şimdi yaptığın zaman ondan daha beter durumdasın. Ya bizim insanımız balık hafızalı biliyor musunuz? Hani bu da ama neden kaynaklı biliyor musun? Bu da yine beslenme kaynaklı. Çünkü unutuyoruz. Unutuyoruz. İnsanımız her şeyi çabuk çabuk unutuyor. Kardeşim biraz düşünün yani. Kim olursa olsun, benim babamın da oğlu da olsa, iktidarda kim olursa olsun senin hayat standartını yükseltmiyorsa gerekeni söyleyeceksin kardeşim. Kimseden çekinmeyeceksin. Bizim insanımız asil olduğunu unutuyor, anladın mı? Vekilden korkuyor. <laughs> Kardeşim bu insanlar oraya seçen sensin. Sen olmazsan kimi yönetecek bu adamlar? Sen sistem kurulsun, düzen oluşsun diye onları oraya koyuyorsun. Ama bizim insanımız asla vekili unutuyor. Herkese boyun eğiyor. Çünkü bu alışkanlık alışmış. Çünkü aile yapısından kaynaklı bu, anladınız mı? <laughs> Aileden zaten bu eğitimi alıyorsun. Yani ne bileyim ben yine diyorum, benim 2,5 yaşında kızım var. Ben kendim onun adına üzülüyorum. Bir şekilde biz kendimizi kurtarabildik, işte bir şeyler yapabildik ama onlar için hayat daha zor olacak. Daha da zora gidiyor işte, görüyorsunuz. Ahbap çavuş ilişkisiyle bütün işleri. Riyakat sahibi olmayan insanlar her yerlerde. Var öyle kamuda çalışan <laughs> arkadaşlarımız da var. Onlardan da dinliyoruz. Onların derdi kendine yetiyor zaten. Ya ülkede mutlu olan hiç kimse yok. Şu an insanlar birbirlerine selam vermekten, işte birbirlerine yardım etmekten korkuyor, çekiniyor. Çünkü bilemiyorsun bu ne diyor, ne der diyorsun. İşte görüyorsunuz ülkenin olaylarını. Zaten Suriyeliler, Afganlar aldı başını gidiyor. Ülkemiz iyice mülteci yuvasına döndü. Buna bir de utanmadan bunu ağzıyla söylüyorlar. Yani hani biz olmasak işte Avrupa ne yapar diye. Ya kardeşim sen kendi insanın refahını düşün ya. Avrupa burayı mülteci çöplüğünü çevirmiş ki sırf insanı rahat yaşasın diye. Benim bütün kuzenlerim İsviçre'de yaşıyor. Daha buradalardı. Geçen hafta sonu gittiler. <laughs> Diyor ki 1.89 bizde benzinin litresi diyor. 3.850 diyor asgari ücret işte onların frank şeyine göre. Bölüyorsun litre kaç bin litre benzin alıyorlar. Diyor ki biraz yükseldi diyor, kıyamet koptu ya diyor. Halk ayaklandı diyor. Az daha diyor neler oluyordu diyor. Bizde öyle bir şey yok ya. Bizde öyle bir şey yok. Niye kardeşim ya sen niye rahat edemiyorsun ya? Ya niye rahat edemiyorsun? Şuradan bir Ankara'ya gittim hafta sonu gittim geldim. 3 lira benzin parası ya. 3 lira benzin parası ya. Nereye gidiyoruz biz ya? Otobüse binsen ayrı sıkıntı. Oraya ya insanlar artık bunları düşünmekten kafayı yemiş. Zaten insanlar zaten ekonomi öyle bir boyuta geldi ki adam karın doyurmaktan bunları düşünemiyor. Yani ülkemizin insanına ben samimi söylüyorum, üzülüyorum. Çünkü verimli topraklara sahibiz ama başımızdaki insanlar verimli düşünceye sahip değil, anladın mı? Yani ülkeyi aldı başını bir yere götürüyorlar.
İnsanlar çekiniyor, korkuyor. Çünkü işinden korkan var, gücünden korkan var. O yarın öbür gün başına ne geleceğinden korkuyor. Ya kardeşim böyle bir şey olabilir mi ya? Ben ülkemde rahat konuşamayacaksam ben en güzel yaşamak benim hakkım değil mi? Ben bunu istemek benim suçum mu yani? Suç mu bu? Değil. Ben kendi geleceğim, ben eşek gibi çalışıyorum affedersiniz. Yani stresini de çekiyor. Bunun için de yaşamalıyım yani. Çünkü hayatın ne zaman sonlanacağının hiçbir bir garantisi var mı? Yok. Bugünü güzel geçirmemiz lazım. Ama bizim insanımıza bakıyorsun, bugünü güzel geçiren yok. Üzülüyorsun. Ben açık söyleyeyim, şu boyuta da getirdiler işi. Önceden insanlar birbirlerine üzülüyorlardı. İşte o aç, o susuz ne yapar diye. Şimdi kimse kimseye üzülmüyor da. Ben hiç üzülmüyorum. Hiç üzülmüyorum. Ben vazgeçmedim, hayır. Ben vazgeçmedim. Hiç vazgeçmedim. Ama ne halleri varsa görsün diyorsun. Çünkü kardeşim insan kendi kaderini kendi yaşar. Sen bu şekilde yönetilmeyi istiyorsan bu şekilde de işte gerekeni yapıyorsun. O zaman müstahak sana diyorsun. Ha, arada sen mi yanıyor musun? Benim tezim şu. Ben söylüyorum. Ben en kötü senin kadar olurum diyorum. Sen ne yaparsın diyorum. Ben en kötü senin kadar olurum diyorum. Sen daha kötü durumda oluyorsun. Onun için insanımızın biraz aklını başına alması lazım. Kendinin bu devlet o olmasa bu devletin olmayacağını, bu hükümetin olmayacağını bilmesi lazım. Ona göre hareket etmesi lazım. Bazı yaşlı insanlarımız var, işte anamız babamız biz de görüyoruz diyor. Ya kardeşim o devir o devirde kalmış. Çağa ayak uydurmak lazım. Sen gidiyorsun 1960'larla 2013 işte 2023'ü kıyaslıyorsun. O zaman öyleydi diyorsun. Ya o zamanki şartlar öyle miydi? O zamanki konjonktür öyle miydi? O zaman başka şeyler mi vardı? Ya biraz insanların önünü açın. İnsanlar 2050'yi yaşıyor. Biz 2030, 2000 <laughs> hala 1960'larda kaldık. Yani saçma sapan işler. Ben bir şeylerin düzeleceğine inanmıyorum. Açıkçası ne muhalefet ne iktidar, hiçbirinden bir şey olmaz. Ben muhalefetten de hiç umudum yok. İşte görüyorsunuz halini. Şimdi düştüler başka şeylerin peşine. Onun için ya işte şu en son ek motorlu taşıtlar vergisinde muhalefetten 60 tane milletvekili yok ya. Ya bunlar kim kardeşim? Biz sizi oraya <laughs> insanları savunun diye gönderiyoruz. Sen tatildesin ya. Onun için bizim insanımızın aklını başına alması lazım. Kendi kararlarını korkmadan dile getirmesi lazım. Çünkü sen korkarsan daha çok siniyorsun. Ya patronların diyor ya işte şöyle. Ya bir gün işe gitmesen o patron biter ya. Bunun farkına bir var artık, anladın mı? Sen olmasan o hiç olmayacak zaten ya. Bizim insanlarımız bunun farkına varamıyor. Yazık, çünkü bilinçlenmek istemiyorlar. Hani kendileri de söylüyor, ne kadar eğitim seviyesi artarsa o kadar oy oranımız düşüyor. Doğru söylüyorlar. İnsanları cahilleştirmek hoşlarına gidiyor. Çünkü yönetmesi daha kolay oluyor. İnsanlara <laughs> geçen bir yerde dinlemiştim. Adam diyor ki ben çok diyor koyu iktidar yanlısıydım diyor. Yurt dışına gitmek zorunda kaldım diyor. Ya inanın diyor, bu insanları değiştirmenin tek yönü diyor. Bu insanları bir günlüğüne yurt dışına çıkarıp buraya geri getireceksiniz diyor. Kıyamet kopar burada diyor. Çünkü yaşam standardının ne olduğunu görüyorsun. Sosyal devletin ne olduğunu görüyorsun. Şurada ya şimdi çocuk var. Bu 2,5 yaşında başladık. Eğitimde nereye vereceğiz? Hangi okula <laughs> göndereceğiz? Nasıl bir eğitim alacak? 80 kişilik sınıfta mı okutacağız? İşte acaba doğuda bir yere yerleşsek daha az sınıf mı olur? Ben bunları düşünüyorum ya. Ya ben bunu niye düşünmek zorundayım kardeşim? Sen sosyal <laughs> devlet olarak benim bunları düşündürmemen lazım. 2,5 yaşındaki kızın hayatı 18 sene önceden başlar mı ya dizayn edilmeye?
Mecbursun buna çünkü. Şimdi yurt dışına mı gitsek, onu mu yurt dışına göndersek? İşte vize alalım, bir yurt dışına giriş çıkış yapalım da çocuk daha mı rahat gitsin? Bunları düşünüyoruz ya. Ya niye kardeşim? Benim çocuğum bu ülkeye hizmet etsin. Bak bütün doktorlarımız gidiyor. Hepsi de haklı. Hepsi de haklı adamlar. Pandemi döneminde canları çıktı. Verilen sözleri tutmuyorsunuz. Şimdi de bugün herhalde bildiğim kadarıyla 1 ve 2 Ağustos'ta şu an doktorlar da eylem yapıyor diye biliyorum. Ya yazık günah değil mi bizim insanımıza?
Peki bu sığınmacılar milli güvenlik sorunu oluşturur mu?
Sonuna kadar. Ya ben Avcılar'da oturuyorum. Benim eşim, çocuğuma kayınvalidem bakıyor. Ya Esenyurt'ta ben giderken korkuyorum biliyor musun ya? Sabah arkamı dönmeye korkuyorum çocuğu arabadan indirirken ya. Başımıza bir iş gelir mi diye. Ya kardeşim parka gidiyoruz. İşte çocuğu götürüyoruz eğlenmeye. Ya 15 tane ya 15 tane Suriyeli bir etrafımızı sarıyorlar. Gel de bir şey söyle şimdi ya da orada bir şey söyleyeceksin belki de ne oldu? Çünkü adamların girdiği belli değil, çıktığı belli değil kardeşim. Yarın öbür gün başına bir iş getirecek, basıp gidecekler. <laughs> Az önce sizden önce bir röportaj dinliyordum. Ya ben diyor Suriye'den kaçtım diyor. E niye? Benim diyor 22 yıl diyor hapis cezam vardı diyor, buraya kaçtım diyor. Ya normali buraya gelmiyor ki zaten. Çünkü normali değil. Ya Afgan diyor ki sizin ülkeniz ne kadar gelişmiş. Burada bayanlar araba sürüyor. Ya adamın kültür seviyesine baksana. Kültür seviyesine baksana. Sen bu adamdan ne bekliyorsun? Ya benim mesela komşularım da var yabancı. Üstümdeki. Ya adam doktor. Bir gör adamı dersin ki bunun gibi hepsi gelsin. Beyefendi işte ya iyi gelmiyor. Çok nadir iyiler duruyor burada zaten. Zaten paralılar burada değil. Yurt dışındalar, Avrupa'dalar. Burada zaten durmaz. Yani biz bu çöplükleri topladık ülkemize. Kendi dertlerimiz yetmişmiş gibi bir de bunları başımıza bela ettik. İşte görüyorsunuz insanların işsizliklerini falan. Çünkü da ucuz işçilik. Yani gerçi artık şu an ucuz işçilik de kalmadı. Bütün işçilikleri falan alıyorlar buradan. Çünkü Türkiye'nin enflasyon oranı fiyatları arttırdığı için artık Avrupa'ya da pahalı gelmeye başladı işçilik anlamında. Çünkü mecbursun vermeye. Şimdi bak %34 zam geldi. Yani yıl sonu %60 daha gelecek. Yani Avrupa'da artık diyor ki Türkiye diyor pahalı ülke diyor. İşçilik anlamında pahalı diyor. Yani onun için gittikçe kötüye gidiyoruz. Hani bizim insanımız bunu görmemekte neden bu kadar direniyor ben anlamıyorum ya. Ya kardeşim hiçbir şey yapma ya. Bir toplama çıkartma yapsan yeter. <laughs> Şurada 5 sene önceki asgari ücretle aldığın ekmekle şimdiki aldığın ekmeği bir böl. Dersin ki ulan biz ekmeğimiz çalınıyor ya. Hiçbir şey bilmene gerek yok ki ya. Yeri geldi mi taş taş üstünde koymuyoruz. Şöyle milletiz böyle milletiz. Kardeşim hakkınızı savunun biraz ya. Hakkınızı savunun. Ben seni savundum diye bana düşman oluyorsun ya. Ya şimdi daha mı iyi oldu? Şimdi kimse sana acımayacak. Önceden insanlar üzülüyordu. Şimdi kimse kimseye üzülmüyor biliyor musun? Belki de istedikleri buydu yani biliyor musun? Aman diyordu düşene kimse bakmasın. Çünkü önceden düşene bakıyordun. Şimdi diyor, açım diyor. Bana ne diyor? Sürün diyor. Sen mi hak ettin bunu diyor. Ya böyle bir şey var mı? Yani getirdikleri nokta bu. Ben kendi adıma çok üzülüyorum. Ülkemi çok seviyorum. Ben gerçekten çok seviyorum. Yaşamayı da seviyorum. Mutlu olmayı da seviyorum. Ben samimi söylüyorum. Herkes gülsün ya. Herkesin arabası olsun, herkesin evi olsun. İnsanlar geçim derdiyle uğraşmasın ya. Çünkü yaşamak çok güzel. İnsan çoluğu çocuğuyla güzel zaman geçirmek istiyor. Eve gittiğin zaman, yüzüne baktığın zaman gülmek istiyorsun. Adam akşama kadar stres yaşamış. <laughs> Bir ara Ekonomi Bakanı mıydı, Maliye Bakanı mıydı açıklama yaptı ya. Biraz diyor ev alabilmesi için fazla mesai yapması lazım falan. Ya kardeşim ömür geçiyor ya. Ya filmin nerede kopacağının bir garantisi yok. Film şu an bir saat sonra kopabilir benim için. Anladın mı? Onun için bu bir saati güzel geçirmek lazım yani. Benim eve gittiğim zaman çocuğumun benim yüzüne baktığı zaman güldüğümü görmesi lazım ya. Mutsuz toplum yetiştiriyoruz biliyor musun? Bu evde başlıyor işte. Çünkü sen mutsuzsun, eve gidiyorsun, çocuk da mutsuz. Senden gördüğü gibi. Çocuk çünkü söylenene bakmaz, davranışa bakar. Sen çocuğa iyi gül ama öfkeli davran. Çocuk diyecek bu ne turşu, bu ne para. Çünkü sende ne görürse onu alıyor çocuk.
Aynen evet.
Ne görürse onu alıyor. Çünkü sen işin stresini eve taşıyorsun. O da stres yüklü büyüyor, yetişiyor. O da büyüyünce çocuğuna öyle. Bizim temelden bozuk her şeyimiz yani, anladın mı? Onun için biz evin mutluluğunu yerine getirmezsek bu ülkeyi düzeltemeyiz. Çünkü çocuklar da gittikçe öyle büyüyor.